Arkadaşlar merhaba. T Y T Matematik K R Akademi poster notlarıyla birlikteyiz. Ee, konumuz eşitsizlikler. Ben Mustafa Hoca. Şimdi birlikte eşitsizliklerin bir tanımlanmasına bakalım poster notlarımızda. Ne diyor? Reel sayı aralıkları A ve B reel sayı olmak üzere B A'dan büyükse reel sayı sayılarda büyük ya da küçük sembolleriyle yapılan karşılaştırmalara eşitsizlik denir. Yani neyi kullanacakmışız eşitsizliklerde? Büyük ya da küçük sembollerini kullanacağız. Bakın buna büyüktür, buna küçüktür, buna büyük veya eşittir, küçük veya eşittir. Altına bir çizgi koyduğumuzda arkadaşlar eşitliği de dahil etmiş oluyoruz. B A'dan büyük olmak üzere ve C B'den büyük olmak üzere C A'dan büyüktür. Kıyaslayalım. Bakın B A'dan büyük, C de B'den büyük. O zaman ne olacak? C de A'dan büyük olacak. Tabii eşitsizliklerin sayı doğrusunda gösterimleri var. Bir sayı doğrusu üzerinde A ve B noktaları verilmiş. A noktasının içi dolu. Bakın dikkat edin, B noktasının içi doluysa e, biz dolu işaretlerini böyle yuvarlakların içi doluysa böyle köşeli parantezlerle, ki buna e, kapalı aralık diyeceğiz. E, bu şekilde gösterdikten sonra da kümesini tanımlıyoruz. Nasıl tanımlıyoruz? X öyle ki A X'ten küçük ya da eşit, e, B de X'ten büyük ya da eşit diyeceğiz. X eleman reel sayı. Yani aradaki reel sayıların hepsi olabilir. Bakın buna açık aralık diyoruz. Açık aralıkta ne yapıyoruz? Kapalı açıklığı şuradan geliyor sevgili arkadaşlar. Kapalı deyince noktaların içini doldurduğumuz için kapatmış oluyoruz. Açık aralık ise noktaların içini açık bırakıp boş bıraktığımız için de açık aralık diyoruz. Ee, aynı şekilde bakın A B açık aralığı, bakın burada kapalı aralıkta köşeli parantezde, açık aralıkta böyle yay şeklinde parantez yapıyoruz. Ve bu şekilde tanımlamış oluyoruz. Yarı açık aralık diyor dediğimiz bir e, durum daha var. Yarı açıkta ne oluyor? İçlerinden bir tanesi dolu, bir tanesi boş oluyor. Boş olanı yine yay parantezde, dolu olanı yine köşeli parantezde gösteriyoruz. Eşitsizliğini de gösterirken altına eşit sembolünün eşit çizgisini koyuyoruz. Yukarıda söylediğimiz gibi hatırlayın. Bir de sınırsız aralığımız var. Sınırsız aralıkta bir noktadan başlıyor, sonsuza dek gidiyor. Şimdi gittiği sonsuz tarafı çok önemli. Bakın burada sağ tarafa doğru gittiği için artı sonsuza kadar gidiyor. Noktamız dolu olmadığı için, yani açık aralık olduğu için parantezde gösterdik. Virgül sonsuz dedik. Burada sonsuz daima açık aralıkta gösterecek arkadaşlar. Sonsuz hiçbir zaman bu şekilde köşeli kapalı aralık olmayacak. Ee, ve tanımlaması da şöyle olacak. X öyle ki x a'dan büyük ve x reel sayı şeklinde olacak. Bakın diğer tarafta da eksi sonsuza doğru gidiyor. Burada gördüğünüz üzere kapalı aralık olduğu için e, geliş yönünden başlıyoruz. Eksi sonsuz daima açık aralık, virgül a kapalı aralık çünkü içi dolu. Gösterirken de diyoruz ki x'lerden oluşuyor. Öyle ki x a'dan küçük ya da eşit, x eleman r diyoruz.
Şimdi eşitsizliklerin çözümüyle ilgili birkaç örnek çözmek istiyorum size bu tanımlamadan sonra. Eşitsizlikler de aslında biraz denklem gibi birkaç dikkat etmemiz gereken yer olacak. Oralarda size söyleyeceğim zaten ki kaldı poster notlarımızda zaten bulunuyor. Onları size anlatacağım. Şimdi şöyle yapalım. Size birkaç örnekle başlayayım çözmeye. Şimdi bakın dört x eksi on iki büyüktür yirmi dört demiş, çözüm kümesini sormuş. Birlikte bunu yapalım. Dediğim gibi eşitlik gibi çözeceğiz. Yine on ikimizi karşıya atacağız. Sanki birinci derecede denklemmiş gibi çözeceğiz. Karşıya atacağız bunu. Ne oldu? dört x bakın büyüktür yirmi dört artı on iki oldu. dört x büyüktür topladım otuz altı oldu. Herkesi dörde böldüm. X dokuzdan büyük oldu. Peki biz bunu nasıl gösteririz? dokuzdan büyük olduğu düşünülürse bakın hemen ben bir sayı doğrusu çizerim şöyle. Şuranın dokuz olduğunu düşünüyorum. Peki açık mı kapalı mı? Eşitlik olmadığına göre açık aralık olacak. dokuzdan büyük dediği için şurayı kalın çiziyorum şu tarafa doğru. Burası neydi? Şöyle hatırlayalım. Artı sonsuz. Burası eksi sonsuz. dokuzdan başlıyor artı sonsuza kadar gidiyor. Açık aralık olduğu için şu şekilde dokuz diyeceğim. Artı sonsuz diyeceğim. Sonsuz daima açık aralıktı. Hatırlayalım. Şimdi bir diğer alttaki örneğimizi çözelim. E, neydi? iki x eksi yedi. Ben yediyi hemen karşıya attım. Ne oldu? Artı yedi oldu. iki x ne olacak? Eşit, küçük eşit yirmi iki olacak. Bakın burada eşitlik de var. Dikkat edin, çözüm kümesinde bu fark edecek. X küçük eşit her tarafı ikiye böldüğümde on bir oluyor. Şimdi sayı doğrusu üzerinde yine gösterme taraftarıyım. Şimdi on biri buraya yazdım. on birden küçük, yani böyle bu tarafa doğru gidiyor. E, açık mı kapalı mı diye düşünürsek eşitliğimiz olduğu için kapalı aralık olacak. Bu tarafı biliyorsunuz eksi sonsuz, bu taraf artı sonsuz. Peki bunun gösterimini nasıl yapacağız? Bakın eksi sonsuzdan geliyor. Soldan sağa doğru yazılır çözüm kümeleri her zaman. Eksi sonsuzdan geliyor. Buraya ne koyacağım? Açık aralık daima unutmuyoruz, evet. on biri koydum. Şimdi on bir koydum. Eşitlik olduğu için, kapalı aralık olduğu için bu şekilde gösterdim sevgili arkadaşlar. Bir başka örneğimiz var. Ama örneğimize geçmeden önce notlarımızı okumakta fayda görüyorum. Ne diyor? Ee, A B zıt işaretlidir. Çarpıldığında sıfırdan küçükse zıt işaretlidir. Çarpıldığında sıfırdan büyükse işaretleri aynıdır diyor. Sıralama vermiş. A, B, C, A, B'den küçük, B, C'den küçükse A, B'den küçük, B de C'den küçüktür. Yani ayrı ayrı da küçük olduğunu göstermiş. Bununla ilgili örnek çözeceğiz birazdan. Ama hemen altında bir notumuz daha var. Onu da okumak istiyorum sizlere. Aynı yönlü eşitlikler taraf tarafa toplanabilir. A ile B aynı işaretli sayılar ise yönleri aynıysa taraf tarafa toplayabiliyoruz. Ee, bu şekilde bir bölü A, bir bölü X, bir bölü B şeklinde verildiyse bakın A büyük X büyük B oluyor. İşte burası eşitsizliğin bence en önemli bölümü. Gayet de güzel anlatılmış gördüğünüz üzere.
Ee, şimdi bakın e, bir bölü B bir bölü x'ten büyük, bir bölü x de bir bölü a'dan büyük. Sonra ne olmuş? A x'ten büyük ve x de b'den büyük olmuş. Sanki ters dönmüş. Evet. Eşitsizliğimizin yönünün e, ters dönme şartları var. Eşitsizlik iki koşulla yön, yön değiştiriyor. Bir, bir negatif bir sayıyla negatif bir sayıyla negatif bir sayı ile çarp ya da böl. Şimdi bir eşitsizliği negatif bir sayı çarpıp böldüğünüz zaman arkadaşlar yön değiştiriyor. Ya da eşitsizliğin her iki tarafını, bakın şunları unutmayacağız. Her iki tarafı her iki tarafı çarpmaya göre çarpmaya göre tersi alınınca. Bu iki şeyi unutmayacağız. Bir eşitsizliğin oklarının yön değiştirmesi, yani büyüklüğü küçüklüğünün değişmesinin iki nedeni var. Negatif bir sayı çarpıp böldüğümüzde ya da e, her iki tarafını çarpmaya göre tersini aldığımızda. Şimdi gelin bu yazdığımı şurada bir güzel örneklerini çözelim. Şimdi bakalım. Yine üçü karşıya atalım. bir bölü x büyük eşit on birden üç çıkacak, eksi geçecek sekiz olacak. Bunun paydasında gizli bir var. Şimdi ben bunu çözerken şöyle yapıyorum. Bunu ters çeviriyorum. Ne oluyor? X oluyor. Bunu ters çeviriyorum. Ne oluyor? sekiz oluyor. Fakat bunların çarpmaya göre terslerini aldığım için bu ok yönü ne oluyor? Bu tarafa doğru dönüyor. Yani çözüm kümem ne oluyor? sekizden küçük, eksi sonsuza kadar gittiği için eksi sonsuz sekiz e, eşitliğim olduğu için kapalı aralık oluyor. Burada çözüm yapalım. Bakalım bir tane de burada var. on biri karşıya attığımızda eksi yedi x eksi on bir eksi üç olacak. Yani eksi yedi x eksi on dört olacak. Şimdi x'i yalnız bırakmak adına her tarafı ne yapacağım? Eksi yediye böleceğim. Eksi yediye böldüğümde tamam bunlar gidiyor, burası x kalıyor, bunlar da gidiyor iki kalıyor ama negatif bir sayıya böldüğüm için eşitsizliğim ne oluyor? Yön değiştiriyor. Bunu nasıl yazıyoruz çözüm kümesine? ikiden büyük olduğu için ne olacak? iki ile başlayacak. Artı sonsuza kadar gidecek. Sonsuz daima açık aralık. ikinin aralığına bakıyorum. Eşitlik olmadığı için sevgili arkadaşlar bu da açık aralık olmuş oluyor. Eşitsizlik de bu çok önemli bir nokta. Bunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Peki e, notlarımıza notlarımıza bir bakalım. Şimdi bu notlarımızda benim de yanına eklediğim şeylerle birlikte bakın bir örneğim daha var. Bunu da birlikte çözelim. Ondan sonra üstteki kısmı biraz hızlı geçtim biliyorum. Onunla ilgili de örneğimi hemen arkasına çözeceğim. Önce bu kısmı vurgulamak istedim çünkü. Bakın ne demiş? <coughs> Eksi dört x altı olmak üzere Bir aralık vermiş bize. Y eksi iki x artı dört eşittir sıfır ise y'nin alabileceği tam sayı değerler kaç tanedir demiş. Çok güzel. Şimdi biz ilk önce şu denklemimizi bir alalım. Y eksi iki x artı dört eşittir sıfır denklemimizi aldık. Ee, burada biz bir y'yi çekelim bakalım. X'e bağıntısı neymiş bunun? Karşıya attım, iki x eksi dört oldu. iki x eksi dört oldu. Peki şimdi ben bana verilmiş eşitlikte, bakın bana verilmiş nasıl bir eşitlik var? Onu da şöyle farklı bir kalemle göstereyim. Eksi dört, x ve altı eşitliği var. Y buna eşitse ben bu ifadeyi elde etmeye kalksam. Peki nasıl elde edeceğim? Bir kere iki x diyor. Hepsini iki ile çarpmam gerekir. Çarptığım sayıya dikkat ediyorum. Pozitif bir sayısı, eşitsizliği hiç yön değiştirmiyorum. iki ile çarptığımda ne olacak? Eksi sekiz, iki x, on iki olacak. Güzel. Bakın iki x kısmını elde ettim. Şimdi ne yapıyorum? Hepsinden dört çıkartıyorum. Hepsinden dört çıkartarak ne olacak? Y'nin eşiti olan x'li ifadeyi bulmuş olacağız. Hadi bir dört çıkartalım hepsinden. Yani eksi sekiz, eksi dört, iki x eksi dört, on iki eksi dört. Bakın her bir tanesinden dört çıkarttım. Yani burası eksi on iki oldu. Burası iki x eksi dört oldu. Burası sekiz oldu. Ha, şimdi ben şunu söylüyorum size. Diyorum ki, diyorum ki şurada oluşturduğum ifade y değil mi? O zaman ben eksi on iki, y ve sekiz diyeceğim. Tamam. Şimdi bu arada kaç tane değer var? Bu arada kaç tane değer var sorusunun cevabı şöyle. Düşünelim bakalım. Tek tek sayacak mıyım acaba? Eksi on bir, eksi on, eksi dokuz e, diye tek tek sayacak mıyım? Hayır, tabii ki saymayacağım. Ne yapacağım? Bakın baştakinden sondakini çıkartacağım ve bir de bir çıkartacağım. Yani sekiz artı on iki eksi bir, yirmi eksi bir, on dokuz tane değer var. Şimdi bu arada on dokuz değerim olduğunu söylemiş oldum. Size hemen bununla ilgili, bakın burası çok soru gelen kısımdır. Bununla ilgili bir şey daha not etmek istiyorum buraya. Size bunu hemen bir not edeyim. Onu da söyleyeyim. Karşımıza çok çıkıyor. O aradaki değerler kaç tane sorusu. Eşitlik var mı yok mu? Çok şey değiştiriyor. Bakın ben size hemen burada bunu not olarak söyleyebilirim. Şimdi A, X, B. Bu arada kaç tane değer var? Bunu bulmak istiyorsanız B'den A'yı çıkartıyorsunuz. bir çıkartıyorsunuz. Eğer size verilen eşitsizlikte içlerinden bir tanesi eşitse, ki biz buna yarı açık aralık diyorduk hatırlayın. Yarı açık aralıksa şöyle yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki yine B'den A'yı çıkartırım. Başka da bir şey yapmam diyorsunuz. Eğer size verilen Eşitsizlikte her iki taraf eşitse yapmanız gereken şey şu: B'den A'yı çıkartıp bir de bir eklemek. Şimdi bir önceki sorumuzu tekrar alayım, şöyle getireyim size göstereyim. Bakın benim anlattığıma göre burada sekiz ile eksi on iki arasındakini bulmak için ikisi de eşitsizlikte olduğu için, yani altlarında eşit olmadığı için, açık aralık olduğu için baştakinden sondakini çıkartıp bir çıkardım. Baştakinden sondakini çıkarttım, bir çıkarttım ve on dokuz tane bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu, bunu da açıkladıktan sonra, aydınlattıktan sonra yolumuza devam edelim. Hemen demiştim ki şu üstteki notu hızlı geçtim. Geri oraya bir dönüş yapayım size. Oranın nasıl e, sorusu geldiğini bir göstereyim. Size orada da bir ufak kısa yöntemler vereceğim. Şimdi bakın tamamen şuradaki notun, şuradaki notun sorusu burada. Bakın. Şimdi bize veriyor. A kare çarpı B küp çarpı C sıfırdan büyük. A beş B iki çarpı B üssü iki çarpı C üssü yedi sıfırdan küçük. A çarpı B üssü üç çarpı C üssü beş sıfırdan büyük gibi bir e, eşitsizlik sistemi veriyor. Şöyle bir inceleyin, birkaç saniye verdim size. Evet. Şimdi bakalım. <clears throat> Bakalım bunu e, nasıl çözeceğiz? Şimdi size burada yöntemi anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın bunların üstünü gördünüz. Birisinin üstünde kare var, birinin üstünde üç var, beş var, iki var. Şimdi yapmanız gereken şey şu önce. Siz önce çift kuvvetleri tespit ediyorsunuz. Bakın bütün sisteme bakarak karar veriyorum. Çift ne kuvvetler var? A'nın karesi var. Ben çift kuvvetin üzerine kocaman bir artı yazıyorum. Geliyorum burada da kocaman bir artı yazıyorum. Çift çünkü karesi. E hocam geri kaldı tek kuvvetler. Şunların üzerinde de bir var biliyorsunuz. Hani yazılmayınca bir oluyor zaten. Geri bak bir, üç, beş falan bir sürü yedi. Böyle tek kuvvetler var. Tek kuvvetleri ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tek kuvvetleri bir güzel karalıyoruz. Yok gibi sayıyoruz. Bak karaladım beşi yediyi hiçbirisini görmüyorum bak. Ah görmedim işte. Bak gitti hepsi. E hocam ne oldu? E ne oldu? Bak yazayım sana ne oldu görelim. Şimdi bu zaten pozitif. Pozitifleri bir anlamda atıyorsunuz. Bunların üstünde karaladınız. Bak sistem ne hale geldi? B çarpı C sıfırdan büyük haline geldi. Sonra bu artı yine görmedik. A ile C kalıyor. A çarpı C sıfırdan küçük hale geldi. Bunların hepsinin üstünü karaladık. A çarpı B çarpı C sıfırdan büyük hale geldi. Şimdi burayı da hemen yorumlamak çok kolay. Bakın B ile C'nin çarpımı sıfırdan büyük. Yani o zaman ben buraya ben buraya şöyle düşünebilir miyim? Sıfırdan büyükse bu ikisini pozitif düşünebilirim. O zaman bu ikisi pozitifse peki şunu soruyorum. Pozitifle neyi çarparsam yine sıfırdan büyük pozitif olur. Pozitifi. Aa, bakın şimdi hemen şuraya A, B, C yazayım ben.
A'nın işaretini buluverdim ben. A'nın işareti artıymış. Peki şuraya hemen çıkıyorum. A'nın işareti artıysa artıyla neyi çarparsam sıfırdan küçük olur? Tabii ki eksiği al. C'nin işaretini de bulduk hemen. E C'nin işareti eksiymiş. Eksiyle neyi çarparsam pozitif olur ya da sıfırdan büyük olur? O da eksi olacak. Alın bakın sıraladık. Oldukça kolay. Yani şöyle kısaca özetle söyleyeyim. Yapmamız gereken çift kuvvetlerin üzerine artı yazıp onları yok saymak. Tek kuvvetlerin üzerlerini karalamak. Ondan sonra sistemi böyle yalınlaştırdıktan sonra üzerinde yorum yapıp konuşmak olacak. Şimdi devam ettiğimizde karşımıza çıkan e, eşitsizlik soruları, çok sık çıkan eşitsizlik sorularını şöyle parça parça örneklerle çözeceğim size. Sonra araya bir şu kare alma sıfırla bir arası var. Orayı değerlendireceğiz. En son olarak da burada maksimum minimum değerle ilgili bir noktamız var. Onu da sizi bilgilendireceğiz. Notumuzu okuyacağız. Ondan sonra dersimizi sonlandıracağız. İşaret belirlemeyi de gördükten sonra size karşımıza böyle eşitsizlikle ilgili çok fazla tekrardan çıkan soru tiplemeleri var. Biraz onlardan çözmek istedim. Şimdi bakın ilk başta karşımıza çıkan soru tipi budur. Ne demiş? A B eleman tam sayı. Bize A'nın aralığını vermiş. Eksi iki ile üç aralığında. B'nin aralığını vermiş. üç A artı iki B'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulun demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu çözerken şöyle yapacağız. Bunu çözerken şu şekilde yapacağız. Şimdi bize diyor ki A B eleman Z, yani A ile B tam sayı olmak zorunda. Şimdi bize verdiği ifadeye bakayım. üç A artı iki B. üç A artı iki B. Şimdi gelin ilk başta en büyük değeri bulalım. Şimdi böyle bir ifadenin en büyük olabilmesi için A'nın ve B'nin olabildiğince büyük olması lazım. Tam sayı istediğimize göre şimdi bakıyoruz A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri hemen yazalım altına iki. Bakın buradan bakıyorum bir küçüğü iki. B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri beşten küçük dört. O zaman yerlerine yazıp hesaplıyorum. üç çarpı iki artı iki çarpı dört yani altı artı sekiz on dört. Bu bizim en büyük değerimiz. Şuraya N B yazayım şöyle. Siz anlarsınız onu en büyük değer. Peki bir de N K yazalım. Yani en küçük değer. Şimdi yine yazdım. üç A artı iki B'nin en küçük değeri. E şimdi eğer küçük büyük değer seçerken bunları büyük alıyorsak küçük değer seçerken de bunları küçük alacağız. A'nın en küçük değeri eksi ikiden bir büyük eksi üç. Hayır deniyorum size, dikkat edin. Eksi bir. O zaman bunu eksi bir alacağım. Peki B'nin en küçük değeri eksi dörtten bir küçük ne olacak? Eksi bir büyük pardon eksi üç olacak. Şimdi hadi yerlerine yazalım. üç çarpı eksi bir artı iki çarpı eksi üç. Ne oldu burası? Eksi üç oldu. Burası ne oldu? Eksi altı. Bir de artı var önünde, işaretler zıt olduğu için eksi altı. Yani eksi dokuz. Bu da en küçük değerim olacak. Şimdi bu soruyu kenara koymadan önce şöyle hafif yana alıp bakın yanına bir soru daha koyacağım.
E şimdi hocam aynı soruyu tekrar yazmışsın. Aynı soruyu tekrar yazmışsın. Sizce aynı soru mu? Muhtemelen öyle gözüküyordur e, böyle baktığımız zaman. Ama bir fark var. Hani oluyor yedi farklı bulun gibi. Bir fark var. Bakın burada A B'nin bir tanımlaması var. Burada A B ile ilgili bir tanımlama yok. Arkadaşlar A B ile ilgili bir tanımlama yoksa ya da A B eleman, A B eleman reel sayı diyorsa, R diyorsa bu tanımlamayı hiç vermeyebilir ya da A B eleman R verebilir. Bakın bundan farklı bir şekilde çözülecek. Soruları karşılaştırmanızı istediğim için böyle koydum. Şimdi bir bakalım nasıl çözülecek. Şimdi diyorum ki reel sayı verdiğinde şöyle çözüyoruz. Biz eşitsizliğimizde bu ifadeyi elde etmeliyiz. Yani üç A artı iki B. Bakıyorum A B aralığı var ama üç A ile iki B yok. O zaman üç A'yı elde etmek için bunu üç ile bunu iki ile çarparak tekrar yazıyorum. Çarptığımda ne oluyor? Eksi altı üç A dokuz oluyor. Eksi sekiz iki B on oluyor. He, şimdi hemen şu notumu hatırlıyorum. Neydi? Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilirdi. Aynı yönlü mü? Aynı yönlü hocam. O zaman bir toplayalım bakalım. Ne oldu? Eksi on dört oldu. üç A artı iki B on dokuz oldu. Şimdi yapmam gereken şey burada en büyük en küçüğü seçmek. En küçük değerimiz buradan bir küçük tam sayı değer. En büyük değerimiz buradan bir küçük tam sayı değer. Peki eksi on dörtten büyük olan en küçük tam sayı değer eksi on beş midir diyeceğim. Tabii ki hayır diyeceksiniz. Eksi on üçtür. on dokuzdan küçük olan değer on sekizdir. Şimdi e, bu arada bir şeyi daha tekrar kıyaslamanızı istiyorum. Tabii bunun altına yazayım. Bu en küçük değerim, bu en büyük değerim. Şimdi bak diğer soruyu yine getirdim. Niye getirdin hocam karşımıza diğer soruyu? Bakın tam sayı dediğinde aynı aralık ve aynı soru, aynı ifade, her şey aynı. Tam sayı değeri seçtiğimizde on dört çıkıyor. E, reel sayı seçtiğimizde on sekiz çıkıyor en büyük değeri. E, en küçük değerimiz tam sayı seçtiğimizde eksi dokuz çıkarken en küçük değerimiz reel sayı seçtiğimizde eksi on üç çıkıyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Kafanızın bir kenarında dursun. Aynı tarzda soruları seçerken tam sayı değerleriyle reel sayı değerlerinde aynı ifadeler verildiğinde, aynı aralıklar verildiğinde büyük değeri daha büyük, küçük değeri daha küçük çıkıyor. Dikkat edin buna. Bir yorum olarak kafanızda kalsın. Şimdi bunu da söyledikten sonra e bir de şimdi toplamasını yaptık. Bir de çarpmasını yapalım bakalım. Bunların çarpması nasıl oluyor? Yani taraf tarafa toplama aynı yönlü ise çarpmada nasıl oluyor? Bakın şöyle soruyla da karşılaşabilirsiniz. A çarpı B'nin alabileceği en büyük en küçük tam sayı değer. Dikkat edin, bir açıklama yok. Tam sayı diye bir açıklama yok. Yani reel sayı olarak düşüneceğiz. Reel sayı olarak düşünüyorsak eşitsizlik çözeceğiz.
Bu çarpmada size çok kısa bir yol söyleyeceğim. Hemen bir eşitsizliği diğeriyle çarpacaksınız. Sırasıyla tabii sınır değerleri çarpacaksınız. Ben hemen alttakini de üsttekini çarpayım. Fark etmez, aksini de alabilirsiniz. Yani ben buradaki değeri hem bununla hem bununla, buradaki değeri hem bununla hem de bununla çarpacağım. Şimdi bakın nasıl çarpıyorum. Eksi üçü başlıyorum çarpmaya. Eksi üç ile eksi biri çarparsam artı üç. Virgül koyuyorum. Eksi üç ile beşi çarparsam eksi on beş. iki ile eksi biri çarparsam eksi iki. iki ile beş çarparsam on. Şimdi dört tane değer elde ediyorum böyle. Yapmam gereken şey şu. Şimdi buradaki en büyük sayıyı seçiyorum. Hangisi en büyük sayı? Tabii ki on. Sonra en küçük sayıyı seçiyorum. Hangisi? Eksi on beş. Tam sayı değerlerini sormuş. Buradan bir önceki eksi on dört. Buradan bir önceki dokuz. Yani bu en küçük değeri diyorum. Bu da en büyük değeri diyorum. Bakın çarpma oldukça kolay reel sayı verdiği zaman. Peki çarpma öğrendikten sonra notlarımızla da ilintili artık yerlere geçelim. Mesela x kare ile ilgili bir değer soruyor. Şimdi böyle bir eşitsizlik verdiğinde x kareyi soruyor. Biz hemen şunu hatırlayalım. X kare ne demek? Bu arada yine reel sayı olduğunu söylememe gerek yok yazılmadığı için. X kare ne demek? X çarpı x demek. Yani ben bu eşitsizliği alt alta yazacağım. Ve biraz önce uyguladığım çarpma kuralını uygulayacağım. Bakın şimdi bunu bununla, bunu bununla çarpayım. dört bununla çarptık, bununla çarptık. Eksi on. Sonra bununla bunu çarptık. Eksi on. Bununla bunu çarptık. yirmi beş. Sonra dedim ki x kare şöyle koydum, şöyle koydum. En büyüğünü alayım dedim. Baktım en büyüğü hangisi? yirmi beş. En küçüğünü alayım dedim. Stop. Burada duruyoruz. Bir ifadenin karesi, buraya eksi on yazacaksınız yani en küçüğü diye çarpma kuralına uyarsak. Ama şunu unutmayacağız. Bir ifadenin karesi asla negatif değer alamaz. Eğer çarptıklarımızın arasında negatif sayı varsa hemen şuraya bir eşitlik, bir tane sıfır yazacağız. Negatif sayı yoksa en küçüğünü alırız. Yani eksi onların olmadığını düşünsek buraya dördü koyabilirdik. Ama negatif bir sayı varsa eşitsizliğimi bu şekilde bulmuş olacağım sevgili arkadaşlar. Peki karesi için böyle hocam. Küpü için böyle mi? Şimdi dediğim gibi notuma dönüyorum. Küpü için öyle miymiş bakalım. Şimdi baktım. A, X, B küplerini aldığında eşitsizliğin hiç yönünü değiştirmeden yazabilirsin. O zaman çok kolaymış. Ben hemen küplerini alıyorum. Eksi dördün küpü, x'in küpü ve üçün küpü şeklinde sıralıyorum. Yani baktığımda ne oldu? Eksi altmış dört x küp yirmi yedi oldu. En büyük en küçük tam sayı değerleri için ne söyleyeceğim? Eksi altmış üçe yirmi altı, buna en küçük tam sayı değeri, buna en büyük tam sayı değeri diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu oldukça kolay. Yani tek kuvvet olunca işaretler karışmayacağı için, net olacağı için çok başımıza iş çıkmıyor. Öyle söyleyeyim sizlere.
Şimdi e, geldik bu yukarıdaki şu yorumsal kısma. Bakın sıfır ile bir arasında normalde sayıların karesini küpünü aldıkça sayı büyür değil mi normalde? Ama bakın sıfır ile bir arasında öyle bir ters durum var. sıfır ile bir arasındaki sayıların karesi küpü kendinden küçülerek gidiyor. Ben bunu hep şöyle örneklerim. Kafasına yatmaz öğrenci. Hocam olur mu yani kuvveti büyüyor, sayı neden büyümüyor diye. Şimdi ben hemen şöyle örneklerim bunu derim ki iki, ikinin karesi ikinin küpü. Baktığımda bu ikidir, bu dörttür, bu sekizdir değil mi? Sıralama şu şekilde. Burada sorun yok. Peki aynı şeyi bir bölü iki için deneyin. sıfır ile bir arasındadır. bir bölü ikinin karesi bir bölü ikinin küpü dedik. Peki deneyelim. bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz. Kim büyük? Payda büyüdükçe değer küçülür. Yani bura büyük. Bakın terse döndü. Terse döndü. Normalde böyle büyük olması lazım. Kuvveti arttıkça büyük olması lazım. Hemen bunu deneyip bunun mantığını kurabilirsiniz ki e, poster notumuzda gayet güzel bir şekilde vermiş. X birden büyükse bakın normal. Yani birden büyükse tabii ki aynı bu bahsettiğim gibi iki verdiğim gibi. Peki eksi bir ile sıfır arasındaysa nasıl oluyor? Eksi bir ile sıfır arasında bir eksi bir bölü ikiyi alalım mesela. Bakın şimdi eksi bir bölü ikiyi aldım bu sefer. Eksi bir ile sıfır arasında bir değer. Karesi ne olur? bir bölü dört olur. Mutlak değeri ne olur? bir bölü iki olur. Bakıyorum şimdi. Bakın şu sayımız, şu karesi, şu mutlak değeri. Kim büyük? Zaten bu negatif sayı en küçük. Bu ikisini kıyaslamam gerekiyor. Mutlak değer bir bölü iki bölü dört. Tabii ki mutlak değer daha büyük. Yani sıralamam ne olacak? Bu şekilde olacak. Eksi bir ile sıfır arasında aldığımda. Devam edelim. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir ya da çıkarırsa eşitsizliğin yönü değişmez. Zaten bunu uyguladık. Eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayı ile çarpılır ya da bölünürse eşitsizliğin yönü değişmez. Bunu da uyguladık. Geldik benim dediğime, eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılır ya da bölünürse yön değiştirir. Yukarıda bunu söylemiştim. Bunu da kullandık. Şimdi bunun açıklamalarını vermiş. Bakın K sıfırdan büyük olmak üzere A B'den küçük ise K ile çarptık. Sıfırdan büyük olduğu için değişmedi. Sıfırdan küçük olduğu için yön değiştirdi. Bunu size burada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Ondan sonra ne dedi bize? Burada bir son e, notumuz daha var. Onu da söyleyip sizlere veda edeceğim. E, bir aralık vermiş bize, A B aralığı vermiş. Eğer x sıfır değerini alıyorsa, yani bu aralığımız içerisinde sıfır varsa üst sınır bize vermiş. Ee, eğer x değerini almıyorsa üst sınır ve alt sınırın değerini nasıl hesaplayacağımızı söylemiş. Yani bakın birer örnek şurada hemen beraber yapalım, bunu göstereyim size. Ee, üçe x yedi aralığı diyelim. Şimdi biz bu aralıkta baktığımızda sıfır var mı? Yok. X sıfır değerini almıyorsa bunun alabileceği üst sınır maksimum değer üçün karesi dokuz.
Ve e, yedinin karesi kırk dokuz arasında. E, üst sınır bu. Alt sınırımız ne olacak? Yine dokuz ile kırk dokuz arasında olacak. Peki bu değeri e, ne için hesaplıyoruz arkadaşlar? Buraya hemen not düşelim. X kare için hesaplıyoruz. X karesi için hesaplıyoruz. Yani bakın e, ben size çözümünü yaptığım örneği düşünün. Hemen böyle yazmıştım. Ne yaptık? Taraf tarafa çarptık. Bunları dokuz, yirmi bir, yirmi bir, kırk dokuz. Ben size yöntem olarak göstermiştim bunu. Not olarak poster notumuzu eklemiş. Hemen demiştim ki büyüğünü buraya alın, küçüğünü buraya alın demiştim. Bakın gördünüz mü? Ama diyor ki sıfır değeri alıyorsa e, alt sınır bu olacak. Peki şimdi bak. Bu alttakini değerlendirdik. Zaten bunu göstermiştim size. Sıfır değerini alıyorsa yani eksi iki x beş verdiğimde. Şimdi ben size yöntem olarak demiştim ki x kareyi bulurken bu, bu notumuz x kareyi bulup değerlendiriyor buranın tamamı bize. Şimdi e, x kareyi bulurken demiştim ki altına yazın. Ne yapın? Çarpın dört, eksi on, eksi on, yirmi beş. Sonra yazın demiştim x kareyi. Size ne demiştim? Buraya en büyüğünü yazdık. Küçüğünü yazarken negatif varsa ne yapın? Sıfırdan büyük alın. Bak notumuz ne diyor? Bu aralık verildi bize. Üst sınır alırken, maksimum değer alırken karelerini al. Yani e, max değer için şunları al demiş bize. Karelerini aldım dörde yirmi beş. E, min değer için, min değer için sıfır olduğu zaman ne oluyor? Bak sıfır dahil diyor. Yani sıfır alabilirsiniz diyor. Ben de size burada sıfır eşitliği vermiştim. Bu kuralımızda örneğini çözdükten sonra kuralımızda göstermiş olduk. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, K R Akademi poster notlarımızda kare kodları tarayarak konu anlatımımızı bu şekilde benimle dinleyebilirsiniz. Ee, hepinize iyi çalışmalar diyorum. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.